Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Build A Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz ve bildiğiniz üzere arkadaşlar markette böyle bir tekerlek var. Böyle gördüğünüz gibi dev bir tekerlek var ve tamı tamına 250 Robux'a satılıyor. Bunu satın alırsanız size 4 tane bu dev tekerlekten veriyormuş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ben bu tekerleği sizler için satın alacağım ve bunu sizler için test edeceğim arkadaşlar. Buna sağlamlık testi yapacağız. Bir sürü işlem uygulayacağız. Bakalım 250 Robux'a değecek mi? Evet, şimdi sizlerin gözü önünde bunu satın alacağım. Bunun bir sürü testini yapacağız. Sürüş testini bile yapacağız arkadaşlar. Evet, şu anda satın alıyorum. Hadi bakalım hızlı bir şekilde alalım. Güzel, tamamdır. Ben daha önceden 250 Robux'u bunu satın almak için ayarlamıştım. Güzel, şu anda satın aldım ve gördüğünüz gibi iki tane dev tekerleğimiz geldi. İki tanesi ön tekerlek için, iki tanesi arka tekerlek için ve bir tane koltuk verdi. Başka bir şey verecek misin? Bir ona bakayım. Güzel, başka bir şey vermedi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi tekerleğin gelmiş olması lazım. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Tekerleğimiz gelmiş mi? Ve evet, gördüğünüz gibi tekerleklerimiz gelmiş. Böyle bir boyutta, evet, bayağı büyük. <laughs> Evet, bayağı bir büyük. Böyle bir boyutta geliyor arkadaşlar tekerleğimiz. Bir tane de şöyle bir şey yapalım o zaman. Bu videonun altına katıldım yazıp yanına Roblox'taki adını yazan bir kardeşime de ben hediye ediyorum arkadaşlar, tamam mı? Hem kendime aldım, bir tane de bir takipçime hediye edeceğim arkadaşlar. O zaman şunu bir silelim. Evet, birazdan sağlamlık testimiz başlayacak. Şöyle bir görünüşüne tam bakalım bunun abi. Dur şöyle bir iyice tepeyi yükseltelim ve tekerleğimizi koyalım abi. Evet arkadaşlar, tekerleğimiz böyle gözüküyor. Bayağı büyük yani, bayağı bayağı bir büyük. Artık nasıl bir araba yapacaksak bununla, artık bununla da araba videoları çekebilirim belki. Evet. Hatta şöyle bir yeşile boyayalım, nasıl olacak? Oo, tamamı boyandığı için kötü duruyormuş. Tamamdır, dur. Şöyle bunu koyalım arkadaşlar. Evet, şimdi testimiz başlasın. İlk testimiz yakma testi. Evet arkadaşlar, yakma testini nasıl yapacağız diye soracak olursanız önce bunu donduracağız. Önce bu tekerleği donduracağız. Ardından yüksek ateş vereceğiz. Bakalım tekerleğe ne olacak arkadaşlar? Gerçekten sağlam mı? Bir kontrol edelim arkadaşlar. Öncelikle şuradan bakalım, sağlamlık değeri 40'mış arkadaşlar. Sağlamlık değeri 40, gerçekten çok sağlam olduğu söyleniyor. Evet, şimdi göreceğiz arkadaşlar sizlerle. Bakalım o kadar da sağlam mı? Evet. Şimdi sizlerin de önünde hazırsanız <laughs> sağlamlık testine başlıyorum. Evet, önce donduruyoruz. Hadi bakalım. Ateş! Evet, gördüğünüz gibi tekerlek dondu şu anda ve buz kesildi. Evet, ne artık ne kadar canı gitti hiçbir fikrim yok. Şimdi yakıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, hazır mıyız? 1, 2, 3, atıyorum ateşi. Bum! Evet arkadaşlar, şu anda tekerleğimiz kül oldu ve yani ne kadar canı gitti hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, sanırsam başarılı geçti arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir de bir silah deneyi yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi bir de silah deneyi yapalım. Bakalım parasına değecek mi abi? Evet, ateş ediyorum hazırsanız. 3, 2, 1, bam! Ateş ettim ve hiçbir şey olmadı galiba. Bir daha ateş edeceğim. Galiba bir şey olmadı. Dur bir daha. Evet, ateş ettiğim zaman hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Tekerleğimiz patlamıyor. Sanırsam mermi geçirmiyor. Evet, şimdi hazırsanız dev topu deneyeceğim arkadaşlar. Dev top 5 mermi birden atıyor. Dev top 5 mermi birden atıyor. İsterseniz önce normal topu deneyelim. Önce normal topu deneyelim. Bakalım normal top ne kadar hasar verecek arkadaşlar. Hemen şöyle normal topumuzu alalım. Bakalım normal top buna ne kadar hasar veriyor. Evet arkadaşlar, hazırsanız önce küçük olandan başlıyoruz. Hadi bakalım. 1, 2, 3, ateş ve boom. Evet, gördüğünüz gibi patladı ve hiçbir şey olmadı. Hala sapasağlam aracımız. Evet, şimdi bir de dev topla deneyelim arkadaşlar. Bakalım dev top buna hasar verecek mi? Hatta önce şu topu deneyelim. Bundan sonra beşli topu deneriz arkadaşlar. Evet, bunu bir sıkalım. Evet, hazır mıyız? 1, 2 ve evet, ateş ve evet arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Hatta şöyle emin olmak için ankoru da kapatalım hatta arkadaşlar. Bir tekerimiz yere düşsün değil mi? Şöyle tekerimiz bir yere düşsün arkadaşlar. Şunu da silelim. Evet, gördüğünüz gibi lastiğimiz şu anda yerde ve artık ne kadar canı kaldı hiçbir fikrim yok. Şimdi çoklu topu deneyeceğiz. Bakalım çoklu top ne kadar hasar verecek. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dev topumuz hazır ve lastik de karşıda. Hadi bakalım şimdi lastiği patlatmayı deneyeceğiz. Heyecanlıyım. Evet, hadi bakalım. Şimdi şöyle bunu biraz açıyı indirelim. Tam nişan aldık ve ateş! Boom! Evet, hiçbir şey olmadı sanırsam abi. <laughs> Evet arkadaşlar, lastiğimiz baya bir dayanıklı çıktı. Ben bu kadar beklemiyordum. Gerçekten çok güçlü. Şimdi gelelim daha zor deneylerimize. Bu sefer TNT deneyi yapacağız arkadaşlar. Buna TNT döşeyeceğiz. Bakalım TNT'den sağa çıkabilecek mi? Bence sağa çıkamayacak. TNT gerçekten çok güçlü. Hemen deneyelim arkadaşlar. Şimdi altına bir tane TNT yerleştireceğim. Ve bir tane TNT'den sağ çıkarsa bir sürü TNT yerleştireceğim. Bakalım, baksanız arkadaşlar 31 tane TNT var. Şimdi o 31 TNT'nin çoğunu şöyle etrafına, hatta etrafına değil de tek bir tarafına döşeyelim. Aa, lastiği sildim yanlışlıkla. Durun, lastiği tekrar koyayım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tekerleğimiz ve TNT'lerimiz hazır. Şimdi hazırsanız TNT'leri ateşe vereceğim. Çok heyecanlıyım. Bakalım TNT'lerden sağ çıkabilecek mi? Bence imkansız. Sağ çıkması imkansız diyorum ben. Evet, şimdi ateşe veriyorum hazırsanız. Attım ve evet bekliyoruz. Patlayacak. Patlayacak arkadaşlar. Evet, tekerlek yok oldu. Evet, tekerlek maalesef başarısız oldu arkadaşlar. Şimdi biraz daha hafife indireceğim ve tek TNT ile deneyeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ise ortasında sadece bir tane TNT var. Bakalım bir tane TNT'ye dayanabilecek mi? Ben toplam 10 tane yerleştirdim. 10 tanesi de direkt patladı. Şimdi bakalım bir tane TNT'ye dayanabilecek mi? Hazır mıyız? Ateşliyorum. 1, 2, 3 ve bakıyoruz. Ve arkadaşlar patlayacak ve evet, aslında bakarsanız bir TNT'ye bile dayanamıyor. TNT'ye bu kadar dayanıksız olmasına maalesef kötü oy veriyorum. Bu kadar yani bence TNT'ye de biraz dayanıklılık göstermeliydi arkadaşlar. O yüzden bu pek de hoşuma gitmedi. Sıradaki deneyimiz ise dinamit deneyi. Şimdi dinamit kullanarak patlatacağız. Bakalım dinamite karşı dayanıklı mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dinamiti koydum. Bakalım dinamite dayanabilecek mi? Hazırsanız ateşe veriyorum. 1, 2, 3 ve dinamiti ateşe verdim, şu anda havaya uçacak. Bakalım dinamite karşı dayanıklı mı? Şu anda patlıyor ve hazır mıyız? Evet, dinamite karşı dayanıksız arkadaşlar. O yüzden tekerleğe patlamaya karşı dayanıklılık açısından 10 üzerinden 0 veriyorum. Bu kadar dayanıksız teker olmaz. Ben buna 250 Robux verdiysem bombaya karşı dayanıklı olmak zorundasın. Sonuç olarak biz bunu gerçek paramızla veriyoruz. 250 Robux, yani buna herkes sahip olamıyor bu kadar Robux'a. Dolayısıyla ben gerçekten çok düşük oy veriyorum. En azından patlamaya karşı biraz dayanıklı olmalıydı. Ve son olarak gelelim sürüş testine. Bakalım sürüşü ne kadar rahat veya ne kadar zor veya en önemlisi dayanıklılık. Şimdi kayalara gidince bakalım kayalıklarda dayanıklı olacak mı, yoksa yani oyunun sonuna kadar gidebilecek miyiz, onu test edeceğiz. Hızlıca hemen bir araba yapalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir araba tasarladım. Daha fazla blok koyabilirdim ama blok koymadım çünkü burada biz tekerleğin sağlamlığını ölçüyoruz arkadaşlar. O yüzden çok az demir kullandım. Aslına bakarsan sadece tekerleklere bağlamak için demir kullandım. Evet, şimdi altındaki plakayı sildim ve hadi bir sürüş testi yapalım bakalım ne kadar dayanıklı. Evet, şöyle bir gidelim bakalım. Oo evet, böyle şöyle bir sıkıntı oldu şu anda. Sürüşe geçtiğim zaman bunlar bug'a girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar yamuldu. Bu benim elimde olan bir şey değil, sebebini bilmiyorum. Sağ sol yapıyorum şu anda. Sağ sol yapınca böyle oluyor abi. Evet, sağ solda biraz sıkıntısı var ve sanırsam buna servo koymamak gerekiyor arkadaşlar. Evet, şimdi bir servoları silip tekrar dönüyorum çünkü yön verilmiyor abi. Baksanıza gerçekten çok sıkıntılı. Mesela arkadaşlar böyle yaptım, sürmeyi deniyorum ve direkt gördüğünüz gibi ikisi birden yamuluyor. Ben en iyisi bunları bir silip tekrar deneyeyim. Evet arkadaşlar, servoları sildim ve şimdi tekrardan şansımı deneyeceğim. Bakalım gidecek mi? Yani gitmesi gerekiyor çünkü bu sefer servoları sildim. Ha evet arkadaşlar, şunu fark ettim. Servoya ihtiyacınız yok. Otomatik sağ sol yapıyor. Sağ sola bastığınız zaman otomatik olarak sağ sola dönüyor. Bu mükemmel bir şey. Kesinlikle bu mükemmel bir şey. Servoya ihtiyaç duymadan sağ sol yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten mükemmel bir şey. Sürüş testinden başarıyla çıkacağımızdan eminim ama önemli olan tabii ki de dayanıklılık. Vay, drift atıyor bayağı iyi. Evet, şöyle bir gidelim arkadaşlar. Abi bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu gerçekten mükemmel. Dostum bu gerçekten mükemmel. <laughs> Oha, çok iyi. Çok iyi. Kesinlikle çok iyi. Tavsiye ederim arkadaşlar satın almanızı. Aynı zamanda çekilişe de katılmanızı tavsiye ederim. Bu tekerlek bir harika. Kesinlikle bu tekerlek harika ve hala kırılmadığına çok şaşırdım. Ve takla atsanız bile ölmüyorsunuz arkadaşlar. Geri toparlıyor araba kendini. Araba geri kendini toparlıyor ve bu gerçekten mükemmel bir şey arkadaşlar. Oyunun sonuna kadar rahatça gidebilirsiniz böyle. Yani sadece bunu yaparak bile rahatça gidebiliyorsunuz. Düşünseniz abi. Bakın araba takla attı, ters döndü ve hala ters dönmesine rağmen bir şeyler yapabiliyor. Gidebiliyor araba. Gerçekten çok güzel. Evet, şu anda tekerleklerimiz kırıldı. Tabi hiç demir blok koymadık. Sadece tekerleği koyduk. Dolayısıyla kırılmasını da bekliyorduk arkadaşlar. O kadar da olacak tabi. Evet, hemen şöyle bir ölelim abi. Güzel. <laughs> Özet olarak şunları söyleyebilirim. Bombaya karşı dayanıklı olmaması gerçekten çok kötü olmuş. Yani O kadar 250 Robux veriyoruz. Bari biraz bombaya dayanıklılık olsaydı. Neyse, onun dışındaki her şey mükemmel. Her şeyi çok sevdim arkadaşlar. Bayıldım o derece. Yani çok rahat bir şekilde sona gidebiliyorsunuz ve çok büyük yapılar yapabilirsiniz. Bununla mesela canavar kamyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bir videoda canavar kamyon yapmayı düşünüyorum. Belki sizlere yapabilirim arkadaşlar. Evet, özet olarak bence güzel, satın almanızı tavsiye ederim. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.